Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş Engelsiz Eğitim Projesi'nde, Engelsiz Erişim Derneği kapsamında yürüttüğümüz projemizde sona doğru yaklaşıyoruz. Android eğitiminde de tabii sona doğru yaklaşırken bir takım değişimler e, gözlemlemeye başladık. Bunlardan en önemlisi e, gene bizi e, Engelsiz Android'de veya çeşitli gruplarda olsun e, Ömer arkadaşımız takip ederek e, durumdan bilgilendirdi. Ve sanırım beş sularında falan olması lazım. E, TalkBack'in yeni betası da bizim sistemlere de gelmiş oldu. Şimdi TalkBack'in betasını bugün konuşacağız. Bir, e, bir diğer konu da e, önemli konu da Android'in aslında bir genel değerlendirmesini de e, yapacağız. E, zaten hani onu önümüzdeki hafta bizim aslında e, Android değerlendirmesi yapmamız gerekiyordu. Fakat önümüzdeki haftaki çarşamba günü sanırım, e, çarşamba günkü eğitimde e, benim işim dolayısıyla bulunamayacağım. O yüzden bu, bugün aslında sizlere bir nevi hem teşekkür edeceğim hem de e, bir veda şey olacak. E, ta ki önümüzdeki yıla kadar. E, umarım bu eğitimler gerçekten ciddi anlamda herkese faydalı olmuştur ve olmaya da devam edecektir diyerek sözü fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi öncelikli olarak Selçuk arkadaşımızın e, önerisi üzerine bildiğiniz gibi biz e, Engin Hoca ile birlikte Turkcell'in bir projesine dahil olduk ve orada bir takım anlatımlar yaptık. Engin Hoca iOS anlatımı gerçekleştirdi. Ben de Android anlatımı gerçekleştirdim. Şimdi bununla ilgili çok böyle bir kısa bilgi verelim. Ardından da anlatımımıza başlayalım. Şimdi Android eğitiminde e, biz iOS'ta da gerçi öyle. E, Engin Hoca da aynı yöntemi izledi. Belli bir eğitim programı var. Bu e, hazırladığımız eğitim programı kapsamında en temel düzeyden e, günlük kullanıma dair birçok anlatım yapıldı. E, bu işin Android ayağında da öncelikli olarak e, işte TalkBack ve erişebilirlik seçenekleri nedir? Bununla birlikte Android kullanımında işte ana ekrana parmak hareketleriyle erişim, bildirim gölgesine erişim, ondan sonra internet kullanımı, mesaj yazma, rehber, telefon, kişiler, bunun akabinde işte metin düzenleme işlemleri, ondan sonra harita gibi birçok konuya değindik. Tabi bunlar sadece genel itibariyle değinilmiş konular. Anlatımı yaparken de Android beş sıfır üzerinden yapıldı ve Android cephesinde de en erişilebilir cihaz olarak Samsung'u seçtik. S Galaxy S beş üzerinden anlatım yapılmaya çalışıldı. Bu anlatımlarda bir problem olmadığı takdirde Turkcell Akademi'nin sayfasında ve tahmin ediyorum ki Hayal Ortağım platformunda da galiba yayınlanacak diye düşünüyorum.
E, bu proje böyleydi arkadaşlar. Projede zaten yayınlandığında bunları Engelsiz Erişim Derneği kapsamında sizlere duyururuz. Onu da söyleyelim. Şimdi bugün konuşacağımız konu TalkBack ekran okuma sistemi üzerine yeni betası çıktı. Sanırım dört iki sıfır değil mi? Yanlış biliyorsam düzeltin arkadaşlar. Onun bir, bir ilk beta denemesi çıktı ve buradaki en radikal değişim ne oldu diyecek olursanız, aslına bakarsanız e, bu global menülerin, yani yerel ve genel bağlam menüsü olarak adlandırılacak menülerin liste şeklinde görünümü söz konusu oldu. Ve bu bütün ortamlarda artık hani sadece parmaklı gezme hareketiyle liste görünümüne geçebiliyoruz. Tabi beta'nın küçük gene e, beta olmasından kaynaklanan bir iki problemi var ama dediğim gibi burası çok umut vaat ediyor. Şimdi bir e, sonraki dediğim gibi TalkBack güncellemesinin ilk e, filizleri bize birincisi bunu sunuyor. İkincisi e, birazdan tabi bunların hepsini teorik e, anlatımının hemen ardından uygulamada göstereceğim. Karanlık ekran dediğimiz e, iOS'ten alıştığımız bu ekran karartma olayını tabii ki henüz kısa yola atamamışlar ama e, bu menü içerisinde işte bu karanlık ekran onay kutusunu işaretleyebileceğimiz bir alan gelmiş ve tabii ki burada bunu işaretleyince arkadaşlar e, TalkBack etkin olduğunda karanlık ekran da etkin olacak. Tabii bunun avantajları ve dezavantajları var. Birinci hani avantajı tabii ki pilden tasarruf, e, en önemli avantajı hatta pilden tasarruf ediliyor olması ve ekranda ne yazılmasını ya da ne yaptığımızın görünmesini istemiyorsak biliyorsunuz bunu kullanıyoruz ama dezavantajı ekranda TalkBack kapanmadığı sürece herhangi bir sentezleme eylemi susarsa işte orada birinin yardımıyla atıyorum, eğer çok böyle uç bir şeyden bahsediyorum, senaryodan. E, TalkBack'in açık olması ve bunun eğer bir kısa yola atanmaması halinde biz erişim sağlayamayacağız. Ta, ta ki hani TalkBack'i e, kapatana veya cihazı yeniden başlatana kadar böyle bir sıkıntısı var tabi. Bir ikinci yenilikte e, hareketlere bazı yeni ifadeler gelmiş ve bazı yeni hareketlere göre ifadeler gelmiş. Bunu da dinleteceğim. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikli olarak
Araçlar. Web tarayıcıları klasör.
şimdi e, burada hemen ben size bağlam menüsünü göstermek istiyorum.
Uyarı Global Context Menu, iptal. yedi öğeden bir yedi arasındakiler gösteriliyor.
Şimdi buradakini adeta işte JAWS kullanırken veya N V D A gibi ekran okuyucularını kullanırken link listeleme gibi veya herhangi bir ortamda öğeleri listeleme gibi düşünün. Insert F yedi gibi. Burada öğeler listeleniyor ve tek parmak hareketimizle bir sonraki ve bir önceki öğeye gidebiliyoruz. Ben tabii dikey tarama yapıyorum şu an. Dikey kaydırma diyelim daha doğrusu.
Global Context Menu. Ekranın başından başlayarak oku. Son söyleneni tekrarla. Ekranın başından başlayarak oku.
Bakın geri ileri gittim.
Son, son söyleneni, sonraki öğeden başlayarak, geri bildirimi duraklat. Talkback ayarları.
TalkBack ayarları. Şimdi ben buna gireceğim çünkü buradaki ayarlar önemli.
Ana sayfa ekranı.
Evet.
Posta uygulamaları, TalkBack ayarları. Sürüm dört, iki, sıfır Google, konuşma. Konuşma ses, ses tonu değil, klavye yankısı, basılan ekran, yakınlık, kes, arayan kim, diğer geri bil, titreşimli, sesli geri, konuşma sesi, ses düzeyi, dokunarak araştır.
Buraları geçiyorum. Burayı biliyoruz zaten.
Dokunarak keş, listeleri otomatik, bir kez hafifçe dokunarak seç, içerik menüsünü liste olarak göster, işaretli, onay kutusu.
Bakın içerikleri liste görünümü olarak göster. Yani dairesel demeyecek. Bunu işaretlerseniz. Bu TalkBack güncellemesinde varsayılan işaretli gelmiyor. Siz bunu listeye göre işaretleyeceksiniz. Ee, bunu işaretledikten sonra e, içerik menüleri liste şeklinde görünecektir arkadaşlar. Ve böylece erişim sağlayacaksınız.
Dokunarak keşfet eğiticisini bak, hareketleri yönelt. Özel etiketleri yönelt, çeşitli.
Şimdi burada
Klavye kısa yollarını yönelt. İki ses düğmesini uzun basma, TalkBack'i askıya al devam ettir, işaretli, onay kutusu.
bir de böyle bir şey var. Az önceki yukarıda da klavye kısa yollarıyla, yani klavye kullanımında TalkBack ile ilgili kısa yolları da yönetebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Artık kısa yol olarak eğer TalkBack'i biz e, beklemeye, yani geri bildirim duraklatma yapmak istiyorsak bunu da işaretleyebiliriz. Bu neyi sağlıyor? Ses açma ve e, az, azaltma ve arttırma tuşlarını aynı anda bastığımızda arkadaşlar bizim TalkBack'imiz geri bildirim yapıyor. Yani böyle de bir özellik gelmiş.
Ekran kapalı.
Şimdi ekranımızı açalım tekrar.
Y. Klavye kısa, çeşitli. Özel etiket, hareketleri yönelt.
Hareketleri yönete bir gelelim. Bir bakalım neler değişmiş.
Hareketleri yönelt. yirmi bir öğeden bir yedi. Yukarı git düğmesi.
yirmi bir tane öğe olmuş. Buradaki sayı biraz daha artmış.
Hareketleri yönelt. Kısa yol hareketleri. Yukarı hızlıca kaydırma, önceki öğe.
Şimdi buraları
Aşağı hızlıca kaydırma, sonraki öğe.
gözden geçirelim. Bakın gayet açık.
Sola hızlıca kaydırma, önceki öğe. Sağa hızlıca kaydırma, sonraki öğe. Yukarı, sonra aşağı hızlıca kaydırma, ekrandaki ilk öğeye odaklan. Aşağı, sonra yukarı hızlıca kaydırma, ekrandaki son öğeye odaklan. Sola, sonra sağa hızlıca kaydırma, geri kaydırma. Sağa, sonra sola hızlıca kaydırma, ileri kaydırma.
Bu e, geri ve ileri kaydırma sanırım öğeler arasında geçiş ifade ediyor. Ama bunu tabi detaylı deneme şansım olmadı henüz. E, çünkü çok taze program.
Yukarı ve sonra sağa hızlıca kaydırma, yerel bağlam menüsünü aç.
Evet, bakın bu yerel bağlam menüsü ile ilgili e, ayarlar da burada görünüyor.
Yukarı ve sonra sola hızlıca kaydırma, ana ekran düğmesi.
Ana ekran işte bunları biliyoruz zaten.
Aşağı ve sonra sağa hızlıca kaydırma, genel bağlam menüsünü aç. Aşağı ve sonra sola hızlıca kaydırma, geri düğmesi. Sağa ve sonra aşağıya hızlıca kaydırma, bildirimleri aç. Sağa ve sonra yukarıya hızlıca kaydırma, ekrandaki ilk öğeye odaklan. Sola ve sonra aşağıya hızlıca kaydırma, atanmamış. Sola ve sonra yukarıya hızlıca kaydırma, genel bakış düğmesi.
Bu genel bakış şey anlamına geliyor. Android beş sıfırında arkadaşlar son uygulamalar kısmı genel bakış olarak adlandırılmış ve burada bir takım uygulamalar listeleniyor ve her uygulamanın da bir kapat düğmesi oluyor arkadaşlar ve böylece uygulamaları ne yapıyoruz? Kapatabiliyoruz. Ee, ya da iki parmakla uygulamayı seçtikten sonra e, cursor'ı yani işaretleyiciyi odakladıktan sonra iki parmakla e, Soldan sağa yaptığımızda da uygulamalar kapanabiliyor.
Nedensen, cihazın yanına hafifçe dokunun.
Burayı biliyoruz zaten. Hani cihazın yanına hafifçe dokunun mantığı. Bir de arkadaşlar ayarlar genel itibariyle bu şekilde. Tabi bu ne kadar değişir veya ilerleyen betalarda ne olur onu göreceğiz. Ama şu an için bu betada böyle. Şimdi burada
Ana sayfa, dünya, Accessible Edit, Uyarı Local Context Menu, Local, varsayılan, karakter ayrıntı düzeyi.
çıkarabilecek miyiz bakalım. Bakın varsayılan ayrıntı düzeyleri de buradan değişiyor. Şu an ben bir menü açtım gene.
Kelime ayrıntı düzeyi.
L hareketiyle ters L.
Satır ayrıntı düzeyi. Paragraf ayrıntı düzeyi. Sayfa ayrıntı düzeyi. İptal düğmesi.
Şimdi bakın bu ayrıntı düzeyleri de bu şekilde
Sayfa ay, iptal düğmesi.
değişebiliyor. Şimdi buradan da çıkalım.
Ana sayfa. Uyarı Global Context Menu. İptal düğmesi. Metin okuma ayarları.
Bakın arkadaşlar bu Global Context Menü içerik menüsünde bir de metin okuma ayarları gelmiş. Yani sentezleyicileri doğrudan bu menü içerisindeki bir öğeden seçebiliyoruz. Bakalım açılacak mı?
Ana sayfa ekranı.
Bekleyelim.
Posta uygulamaları klasör. Met, metinden sese seçenekleri. İşaretli değil.
Metinden
Samsung metinden konuşmaya motoru.
evet. Bakın şu an gayet gezebiliyorum.
Metinden konu, işaretli değil. Google metin ko, metinden, işaretli, radyo düğmesi. Vocal, metinden konuşma mo, İşaretli değil, radyo düğmesi.
Ve arkadaşlar hani gördüğünüz ve duyduğunuz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi e, bu sentezleyicilere erişim olayı da kolaylaşmış. E, menüye adapte etmişler TalkBack için. Tabii ki e, genel itibariyle tepkime hızı biraz daha artmış.
Dünyaya, X, akıllı bırak. Kanal, Webde. Dotwork, Antens, navigasyon.
Mesela şimdi bildirim gölgesini bir hızlıca açmayı deneyelim.
Aykut Help, bu.
Bakalım.
Posta.
Şöyle.
Dünyaya seslen. Bildirim gölgesi. Wi-Fi, konum ve top, güç tasarrufu modu, güç tasarrufu modu etkin.
Evet. Şu an ee, rahat bir şekilde geziyorum.
beş yeni mes, yirmi iki Nisan, sistem ayar, hızlı ayarlar düğmesi, tüm bildirimleri sil.
Şimdi arkadaşlar burada tabii benim dikkatimi çeken, belki bu cihazdan cihaza fark edecektir ama mesela yatay dolaşımdan çok dikey şekilde e, dolaşım ve kaydırma hareketi burada birazcık daha hani e, erişimi kolaylaş şey yapmış, kolaylaştırmış ve hani dikey e, dolaşımda daha verimli hale gelmiş açıkçası. E, aslında yatay dolaşımı ben tabii ki tercih ederdim. Hani dikey dolaşımda belki cihazımdan fark ediyor olabilir. Böyle bir e, farklılık gözlemledim ben. Dikey dolaşımda daha hızlı bir erişim sağlanıyor.
Ekran kapalı.
E, bunun yanı sıra bu arada e, şeye geçtiğimde söyleyeceğim ben.
yedi yirmi beş. Karanlık ekran ya da ışık bırakın. Aykut iki Wi-Fi sinyal, üç nokta beş G tam telefon sinyali.
Şu an arkadaşlar mesela Android beş nokta sıfır ile birlikte gelen bu e, bildirim bölmesindeki Wi-Fi, e, G S M sinyali ve pil düzeyi gibi bölümleri parça parça dolaşabiliyorum ben kilit ekranında.
bir Wi-Fi sinyali çubuğu.
Bakın şu an Wi-Fi sinyalindeyim.
üç nokta beş G üç telefon sinyali çubuğu.
Evet.
Batarya yüzde yetmiş iki.
Batarya yüzde yetmiş iki.
yirmi yirmi altı.
Saati de öğrendim.
Gene bir öncekine
Batarya yüzde yetmiş iki. üç nokta beş G üç telefon sinyal içine.
gibi e, erişim sağlayabiliyoruz.
Bu karanlık ekranı aktif etme, pasif etme, işaretlemeyi de menüsünden gösterirsen az evvel onun işaretleme yerini göstermedim.
Ekran kapalı.
Sesle duyarlı işaretli.
Tamam abi, orayı bir hemen gösterelim.
Voice over sesi kapalı.
Çünkü e, orası da önemli bir noktaydı. Teşekkür ederim hatırlattığın için.
yirmi yirmi. Top beş yeni mesaj. Kilit ekranı.
Şimdi tekrar girelim.
Posta, dünya, uyarı global kom, global, ekranın başı, son, son, sonra, geri bildirim, talkback ayar, ana sayfa ekranı. Dünyaya seslen, siz seslenin, dünya duysun. Talkback ayarları, özel, çeşitli. Kla, iki ses düğmesini uzun, talkback etkinken ekranı karart, işaretli değil, onay kutusu.
Ben bunu işaretlediğimde az önce bahsettiğim olay olacak arkadaşlar. Ee, bu da tabii ki ayrı bir özellik. Buraya kadar merak ettiğiniz bir şey var mı? Hangi, hangi ortamda nasıl tepki verdiğine dair olabilir veya e, konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey olabilir. Benim e, hani kullanmasam dahi önemli e, eksikliklerden bir tanesi, gördüğüm eksiklerden bir tanesi bence içine, içerisinde kabartma seçeneği de olmalıydı. Yani Braille yazım destekleyici. Bir de halen hani önemli bir eksiklik, belki bu da zamanla Android'in çekirdeğine adapte edilir ya da başka bir şey olur.
Ekran kapalı.
Ee, çoklu dokunma olayında tabii ki TalkBack'in desteklemesi lazım. Belki e, bu da desteklenebilir. Çünkü bu cihazların hepsi aslında normalde onu destekliyor. Bölünmüş dokunma e, sistemlerinin onu da destekleyebileceğini düşünüyorum ben. Var mı arkadaşlar, yoksa devam edelim mi? Evet, dinliyorum.
Belki şeyi kaçırmış olabilirim bu e, bir de TalkBack'i açıp kapamanın kolay yolu, hani ses açma ve kapama düğmelerini iki kere basma meselesi vardı ya, o da yine bu ayarlardan mı etkinleştiriliyor? Bir onu sorayım. Bir de internetle ilgili internet sayfalarında biraz sıkıntılar olduğu söyleniyordu. Bununla ilgili bir şeyler yapılmış mı? İ- İkinci sorum. Bir şey daha sorayım. Ha, bir de Samsung'daki metin seçme işlemleriyle ilgili TalkBack'in bu versiyonda gelen bir şeyler var mı?
Arkadaşlar hemen yanıtlayayım. Ee, birinci e, olarak TalkBack etkinleştirmenin tabi Samsung cihazlarına özel biliyorsun üç e, tıklama olayı var ama varsayılan TalkBack'te de e, böyle bir ayar yok. Sadece ve sadece iki bu ses açma ve kapama tuşlarını aynı anda bastığımızda geri bildirimi duraklat ve devam ettir seçeneği söz konusu ve içinde de o ayar zaten geliyor onay kutusu şekli, şeklinde. Buradan özelleştirilebilir. Şimdi e, internet kullanımı ile alakalı kısma geleyim. E, arada atladığım bir sorun olursa da beni uyar. E, ona göre yanıtlayayım tekrar. İnternet kısmına gelince internette gördüğüm kadarıyla çok büyük bir henüz bir değişiklik yok ama zamanla eklenir mi bilmiyorum. E, çünkü internette özellikle gerek Samsung'un e, internet tarayıcısında, yani hani bir e, bu global menüde herhangi bir e, ekstra bir şey eklememişler. Hala kontroller ve e, işte bölüm bazında gezinme gibi şeyler var ama bunları değiştirdiğimizde normal sadece parmak hareketiyle gezdiğimizde düğmeler arasında veya işte genel linkler arasında standart dolaşım yapıyor.
E, ama tabii henüz Chrome üzerinde denemedim. E, Samsung'un kendi tarayıcısı üzerinde denedim. Chrome'da da muhtemelen aynı tepkiyi verecektir. Sadece Android beş sıfırın web görünümlerinde iyileştirilmiş olması dolaşımı daha hızlı kılıyor tabii. Öyle bir şey var, hani kolaylık var ama o Android'den kaynaklanıyor. Yani Android beş sıfırın web görünümlerindeki iyileşmesinden kaynaklanıyor. Muhtemelen onu TalkBack'in global menülerine eklerler mi? Bunu da zamanla göreceğiz. Metin seçme işlemleri Samsung'un kendi içerisinde e, bu cihazlar değil ama tabii ki Galaxy TalkBack'te gelen e, metin e, işleme olayları var. Ama bu içerisinde, bunun içerisinde de tabii global menüler liste şeklinde yapılınca e, metin işlemi e, veya seçme işlemleri birazcık daha tabii e, yapılabiliyor. Fakat ortamından ortama değişiyor arkadaşlar. Şu an beta sürecinde olduğu için özellikle mesela bazı bir iki metin alanında ben bunu yapamadım ama bazı metin alanları var yazılımlara göre. Orada rahat oluyor. Özellikle işte mesajlaşma olsun veya bazı noktalar olsun o tarz. Oralarda hani metin kopyalama işlemleri yapılıyor. Tabii bunun da kolaylaşmasını sağlayan bu menülerin liste şeklinde yapılması. Ama tabii onlar daha verimli çalışması bir sonraki betalarda zannediyorum gelişecektir. Genel itibariyle bu şekilde. Tabii ki bu TalkBack'in yeni, yenilik kısmı. Yani bakalım hani beta sürecinde daha bir şey olur mu bilmiyorum ama hani bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar başka ekstradan sorunuz yoksa ben Android beş sıfırdan biraz böyle bir bahsetmek istiyorum
yirmi otuz beş.
Ben birkaç şey
size.
Talkback etkinleştirildi.
ekleyebilir miyim ondan önce zaten?
Tabii, tabii Salih. Tabii.
Ee, Chrome'da webde dolaşırken yine menüler aynı. Samsung'un internet tarayıcısında olduğu gibi kontrol bazında, liste bazında gezinmeler aynı devam ediyor. Bir de yazı yazarken bir geliştirme yapılmış. Hani bir harfi düzelttikten sonra yine ses tuşuna basıp e, harfleri değiştirmek istediğimizde yeniden düzenleme kutusuna çift tıklamamız gerekiyordu.
Evet, o varsayılan var zaten. Hı hı.
Çift tıklamamız gerekiyordu. Onu artık düzeltmişler. Yani e, harflerin arasında gezinirken harfi düzelttikten sonra yeniden düzenleme kutusuna iki kere tıklamamıza gerek kalmıyor artık.
Hı hı. Çok güzel, evet. Ee, bu arada e, Salih sen de tabii Nexus serisinden bir cihaz olunca bunu daha iyi test ediyor olabilirsin. Çünkü bizimkiler biraz modifiyeli sistemler. Onların kendi e, A P I dediğimiz, yani hani kütüphane dediğimiz seçenekleri de kullandığı için onlara göre değişiyor. Ama hani aynı şekilde evet, ses tuşlarıyla karakterler arasında gezip bir kere tıklamamıza gerek yok. Ee, o şekilde. Bir de ekstradan işte bu iki kere dokunup klavyede yazma gibi olaylar devam ediyor. Yani hani bunlarla ilgili bir sıkıntı söz konusu değil. Bu bizim cihazlardan gelen bir şey yani Samsung'un. Arkadaşlar isterseniz e, ikinci bölüme geçelim ve Android beş sıfır e, neler getiriyor bize onlardan çok kısa bahsedelim.
Ve e, daha sonra programımızı bitirelim. Şimdi arkadaşlar Android beş sıfırda özellikle
yirmi otuz yedi.
gelen
beş. Karanlık ekran. Hızlı ayarlar.
az önce size
Kilit ekranı. Talkback. Sürüm dört, iki, sıfır Google Beta bir.
size şeyi söyledim zaten. Hani ana ekranda, gerçi benim kendi cihazımda ama eğer sen de Salih öyle görünüyorsa, yani parçalı dolaşım dediğimiz bu ana ekranda sinyal düzeyi, işte e, pil düzeyi gibi şekil, bu böyle mi bilmiyorum ama biz
Evet, bende de aynısı.
Ana sayfa ekranı.
hı hı, o zaman bunu bir standart uygulama haline getirmişler. Çünkü aynı standardı e, tabii ki bu Samsung cihazlarda kullanıyor.
Şu da var, hem yukarıdaki e, kablosuz düzeyi,
Accessible. Akıllı dudak.
Hı hı.
pil düzeyi gibi şeylerin yanı sıra ana, ana sayfa, geri ve genel bakış düğmelerinde de kaydırma yapabiliyoruz.
Evet, evet, evet. O tarz şeyler de zaten var. Şimdi Android'de e, son uygulamalar kavramı genel bakış olarak
Son ekranlar.
gelmiş ve bunu tabii bizim cihazlarda işte son ekranlar diye e, bu şey yapıyor, e, adlandırıyor.
Talkback ayarları düğmesi. Talkback ayarları dü- kapat düğmesi.
Mesela her bir uygulamanın bir kapat düğmesi oluşuyor ve biz bunu kapat dediğimizde e, tabii ki teker teker hepsini kapatıyor.
Metinden sese seçenekleri.
Mesela metinden seçeneklerine de bakın, e, kapat düğmesi şekline gelmiş.
Metinden sese kapat düğmesi. Tümünü kapat düğmesi.
Tümünü kapat düğmesine de bastığımızda zaten tüm hepsi e, bu şekilde kapa- kapanıyor.
Ana sayfa ekranı. Sanal ma- Z G. Doto, antensiz seme.
Dolaşma stili e, aynı. Bu gene TalkBack'ten kaynaklanan bir durum. E, onun için bununla ilgili bir problem yok. Şimdi ben size önemli olarak web görünümünü göstereceğim. Çünkü
Mesajlar. İnternet.
mesela internete girdik.
İnternet. Yükleme bak. Yüz öğeden sıfır tanesi gösteri. Araç çubuğu. Gmail, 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 Gmail. A, Content View. Li, A, geri düğmesi. İleri düğmesi. Devre dışı. Ana sayfa. Kayıtlı sayfalar. Content View. Ara Hakan Kılıç şuna bir göz at. Geri düğmesi. Content View. List bir item, list item.
Mesela
Yıldız. Search. Checkbox. Hakan Kılıç şuna bir göz atın. A P K çıkarıcı. Search. Ek. Klavye görüntülendi.
çok rahat bir şekilde mesela e, yukarı aşağı gezebiliyorum ve e, metin alanına geldiğinde otomatik olarak da şu an bir e, arama kutusundayım. Klavye açıldı. Şimdi burada mesela global menüyü bir açalım.
Uyarı Local Context Menu, it, Local Context Menu, varsayılan ayrı, karakter ayrıntı, kelime ayrıntı düz, satır ayrıntı düzeyi, paragraf ayrıntı düzeyi, sayfa ayrıntı düzeyi, bölüm bazında gezinme, liste bazında gezinme, seçmek için, kontrol bazında gezinme, seçmek için iki kez hafif, özel içerik bazında gezinme, İptal düğmesi, özel, kontrol bazında
Yerel menümüz. Listeler varsa geziniyor. Kontrol. Sanırım bu kontrol link oluyor ama emin değilim. Bu şekilde yani buranın,
Kontrol dediği linkler ve onay kutuları oluyor.
gezinme, seçmek için iki kez hafifçe dokunma.
evet, ama bunların mesela bağlantılar şeklinde olabilmeliydi bana kalırsa. Yani bunları biraz daha çeşitlendirmeleri lazım.
Liste bazında, kontrol bazında gez. Liste baz, kontrol baz, internet, kontrol baz, search, checkbox no checked.
Mesela kontrol bazında gezinelim. Evet, şu an checkbox'lardayız.
Yıl,
Evet, ikinci checkbox'ı ve linkler
Daha fazla. E-posta yaz. Buton.
ve düğmeler.
Search. Checkbox not checked.
Evet arkadaşlar, bu arada tabi bu Samsung'un kendi tarayıcısında da e, böyle onay kutularında seçim yapılabiliyor. E, bu dediğim gibi web görünümünün iyileşmesinden kaynaklanan bir durum ve e, bu da tabi bir, bir takım performans iyileştirmeleri de getiriyor arkadaşlar. Yani bu kullanışlı bir sistem o anlamda.
Ana sayfa, dünya, et, akıl, sanal market.
Sayfa geçişlerinin hızı, performansı bakın çok hızlı.
Sayfa iki üç. Sayfa bir üç.
E, bu da çok önemli bir faktör bana kalırsa. Bunlar da çünkü iyileşmiş durumda. E, gene tabii kullandığımız cihaz Samsung olmasından kaynaklanan mesela kameranın yüz algılama veya çeşitli e, olayları hala hazırda devam ediyor. Yani onlarla ilgili herhangi bir problem yok. E, genel e, altyapı tabii hani erişilebilirlik anlamında biraz daha yakın ama geliştirmesi lazım. E, Android tabii beş sıfır yine bazı hataları da yok değil. Özellikle e, RAM kullanımının e, bir sonraki versiyonlarda mesela beş sıfır birde birazcık daha iyileştirildi ve e, ilerleyen süreçlerde de bu tarz optimizasyonlarla daha iyi noktalara geleceğini düşünüyoruz. Mesela ses düzeyi ayarlama olayı örneğin e, farklılaşmış.
Zil sesi, zil sesi, ses ayarlarınızı değiştir. Zil sesi ses düzeyi yüzde yüz ol. Belge.
Mesela işte medya ses düzeyini sanırım buradan da
Zil sesi, zil sesi, ses ayarlarınızı değiştir. Zil sesi ses düzeyi yüzde yüz olarak ayarlandı.
ayarlayabiliyoruz veya bu tarz seçenekler e, çıkabiliyor ekstradan. Mesela bu kapatma seçeneklerine bakalım. Burada bir herhangi bir değişiklik var mı?
Uyarı, uçuş modu, yeniden bak, acil mod.
Ya burası bildiğimiz tabi bizim Samsung cihazı olduğu için standart e, uçuş modu, yeniden başlat gibi şeyler var.
Kapat. Uçuş modu, yeniden başlat. Ana sayfa ekranı.
TalkBack'i gene ana ekran düğmesine üç tıklayarak açıp
Talkback devre dışı. Talkback etkin.
e, kapatabiliyoruz. Bu tarz şeyler gene dediğim gibi Samsung'un özelliklerinden bir tanesi. E, ve Android beş sıfır bir ile de tabii ki bir Samsung cihazının e, erişebilirliğinin birazcık daha arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Varsayılan e, Android beş sıfır gelişmelerinde istersen Selçuk sen aktar. Çünkü elinde bir Nexus cihaz var. Senin bugüne kadar deneyimlediğin şeyler neler? Onları da dinleyelim arkadaşlar, aktaralım ve daha sonra programı bitirelim oradaysan. Ali.
Sa- e, Salih aktaracak abi.
Aktarayım, evet. Android beş nokta sıfır ile birlikte gelen yenilikleri.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ee, web görüntüleme tabii iyileşti. Chrome'un e, kullandığı bir web arayüzünü sisteme entegre ettiler.
Abi mikrofonu çözersen Sarper sana zahmet daha iyi duyulur.
VoiceOver sesi kapalı.
Normalde dört nokta dörtte KitKat'ın serilerinde normal Chrome kullanılıyordu ama beş nokta sıfır ile birlikte Chrome'un otuz yedi ve sıfır, otuz yedi nokta sıfır sürümünün üzerindeki, e, web arayüzü entegre edildi ve bu sürekli artık güncelleniyor.
VoiceOver sesi açık. Team Talk beş. Sese duyarlı işaretli. Sese duyarlı. Şu anda grup üzerindesiniz. Bu gruptaki öğelerle etkileşimde bulunmak için Kontrol, Option, Shift. VoiceOver sesi kapalı.
Bu sebepten webde dolaşım biraz daha hızlı hale geldi ve web kullanan uygulamalar da bundan faydalanıyor. Bir uygulama var web arayüzünü kullanan, reklamlar var mesela ya da mail uygulamaları var web arayüzünü kullanan. Bunlar da erişilebilir hale geldi. Erişilebilirlik seçeneklerine de, e, renkleri ters çevirme, karşıt renkler, renk ayarlama, ama ayarlamaları özellikler geldi. Yine büyüteç hareketleri zaten vardı, biraz geliştirildi. beş nokta sıfırda son uygulamalar yerine genel bakış getirildi. Genel bakışta da Nexus'ta çok daha fazla fark edebiliyoruz nelerin olduğunu. Uygulamaların dışında Chrome'un sekmeleri de genel bakışın içinde görünüyor. Genel bakıştan mesela bir Chrome sekmesinden diğerine kolayca yapabiliyoruz ya da Chrome sekmesini oradan kapatabiliyoruz. Chrome zaten arka planda sürekli açık kaldığı için bir sekmeyi kapattığımızda orada kalan diğer sekmeleri de hızlıca kapatabiliyoruz ya da yeniden geri açabiliyoruz. Bunun dışında e, sesle ilgili bir ipucu vermem uygun olur. Medya ses düzeyini değiştirmek istersek eğer bir parmağımızla ekrana basılı tutmamız lazım. Yani bir parmağımızın ekranda kalması lazım ki ses tuşuna bastığımızda medya ses düzeyini değiştirelim. Aksi halde TalkBack sustuktan birkaç saniye sonra zil sesi ya da bildirim sesi düzeyi değişiyor. Ses modları KitKat'tan değişmişti. Bunu da Lollipop incelemesinde ben detaylı olarak anlatmıştım. Bildirim ses düzeyi var. Zil sesi ses düzeyi var. Öncelik modu ve yok modu var. Öncelik modunda önceliğini seçersek eğer belirlediğimiz uygulamalara belli saatler boyunca zil sesini veriyoruz ve diğer uygulamaları yok sayıyoruz. Mesela burada bir çağrı olayını yok sayabiliyoruz ama WhatsApp'tan gelen bir bildirimi alabiliyoruz. Ya da saat on ikiden sekize kadar bütün sesleri susturabiliyoruz. Sessiz moddan farklı olarak öncelik modunda seçtiğimiz uygulamaları öncelik moduna atayabiliyoruz. Dediğim gibi çağrı değil de WhatsApp ya da WhatsApp değil de sadece çağrı ya da bütün bildirimleri kapatıp sadece çağrı ya da yok, yok seçtiğimiz zaman hepsini kapatabiliyoruz. Telefon açık olduğu halde gelen seslerden hiçbir bildirim almıyoruz. Lollipop'taki yenilikler genel olarak bu şekilde. beş nokta sıfırda çok fazla RAM tüketimi var. Doğru, beş nokta sıfır birde biraz düzeldi ve beş nokta birde çok daha stabil hale geldi. Benim sistemimde şu anda beş nokta bir yüklü.
Bu da biraz daha sistemi rahatlattı. Nexus'ta zaten çok fazla uygulama kurulu olmadığı için bir gigabayttan fazla RAM bizim elimizde serbest kalıyor. Bu da çeşitli RAM yönetici uygulamalarla belli aralıklarla daha da yükseltebiliyoruz.
Evet Salih'cim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar genel itibariyle bu şekilde zaman zaman bu TalkBack'in iyileştirmeleriyle alakalı olarak e, ilgili arkadaşlar olsun, bizler olsun e, konuyla ilgili paylaşımlarda bulunacağız haliyle. Ama hani e, en azından şöyle ki bir durum var. E, Samsung'un bu Galaxy TalkBack ile birlikte gelen bir takım bir iki yeniliği en azından hani bir şeyleri tetiklemiş ve bizim zamanında yapmış olduğumuz toplantılarda muhakkak bir şeyi tetiklemiş. Özellikle e, işte e, Ömer arkadaşımız olsun, bizlerin olsun bu liste görünümünün önemini vurgulamış olmamız herhalde bazı şeylerin değişeceğinin göstergesidir. Ben teşekkür ediyorum. E, sizlerle güzel bir engelsiz eğitim süreci geçirdik. Özellikle e, sürekli e, katılım gösteren arkadaşlarımıza Engelsiz Android ve tabii ki biz Engelsiz Erişim ailesi olarak hepinize çok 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 güzel e, paylaşımlar diliyorum. İleride de muhtemelen gene aynı projede birlikte olacağız arkadaşlar. Teşekkür ederiz.